Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir aylık abur cuburlarımı, abur cuburumu göstereceğim böyle. Şöyle balık krakerlerim var şöyle gördüğünüz üzere.
Burada da. Bize ben de göstereyim mi Demir?
Tamam, sen de şuraları göster. Gong.
Burada iki tane gongumuz var.
Arkadaşlar sonra şurada limonlu top kekimiz var.
Şurada da acı kraksılımız var.
Sonra böyle kakaolu bir tane top kekimiz var.
De o ismi neydi?
Onun adı rulokat.
Urkat var iki tane burada.
Sonra sekiz, sekiz kek var muzlu.
Burada da iki tane kapta. Ko- O ismi neydi?
He? Rulokat abim onun adı.
Bu. Rakat.
Böyle bu da portakal yok. Portakallı, evet portakallı bu da.
Ya limonluydu.
Yok, portakallı bu.
Evet.
Şöyle gördüğünüz üzere iki tane Oreo var. Böyle.
Şurada gördüğünüz.
Sonra şuralarda eticim var şöyle. İki tane.
Şurada da şurada da kurabis var.
Probis var şurada.
Şurada bu ismi ne bari?
Onun tutku. Arkadaşlar şöyle bu ayna var bir tane.
Tutku. Şurada iki tane tutku var arkadaşlar.
Tutku.
Şurada da
Hoşbeşlerimiz var şöyle. dokuz kat.
gofretimiz var.
Hoşbeş. Sonra burada pizza krakerlerden var.
Bize var.
Sonra şöyle dörtlü paket bir tane Ülker çikolata var, gofret.
Burada da muzlu gofretler var.
Ondan sonra şöyle bir bur Ozmo burger var. Başka şurada çubuk krakerlerimiz var.
Şunları saymadım.
Sonra böyle bir tane çikolata kaplı, annem için daha doğrusu, bir tane çikolata benzeri bir şey.
Şunu söylemedin. Şunu, şunu.
Ha bunlar et puf, bunlar da eti puf.
Bunu söylemedin değil mi?
Böyle çileklisi, kakao şeylisi, bir de karışık.
De şunu da şunu söylemedin.
Bekle tamam bekle.
Şunu şunu, şunu söylemedin.
Ondan sonra şöyle bantları göstermişti kardeşim. Başka sonra hoşbeş, şu altta muzlu hoşbeş vardı. Şöyle kakao da vardı. Şöyle dokuz katlarımız da vardı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ama şunları söylemedin de.
Onları söyledik. Görüşürüz.
Bye bye.